Onur Sürücü Kursu'ndan sizlere merhabalar diyoruz.
<chuckles>
Bugün de Gözde Hanım'la beraberiz. Gözde Hanım'la güzel ilerledik. Güzel sürüşler yaptık. Gayet güzel, başarılı. Hocasını çok seviyor. Koşa koşa gelmiş.
Evet.
<laughs> Ay canımsın. Bir de iki tane şeker kızı var. Henüz göremedik ama. Değil mi?
Evet.
Bir tanesi kaç aylıktı? Yaşında mıydı? Aylık mıydı? Ufa.
4,5 aylık biri. Büyük 8 yaşında.
4,5. Ha, göstermiştiniz, özür dilerim. Ufağı gösterdiniz, hatırlamıyorum. Birini gösterdiniz.
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Maşallah. Allah bağışlasın canım benim. Bence kız çocukları çok güzel bir şey.
Amin. Evet.
Anneler için daha önemli aslında. Kız çocuğu her anlamda yanında.
Hı hı.
Peki daha önce araç kullandık mı Gözde Hanım? Burada mı öğrendik?
Yok, yani burada tamamıyla burada öğrendim ama eşim öğretiyordu.
Evet, değil mi? Evet.
Tabii pek eşten öğrenemedim. <chuckles>
<laughs> Kadınların genel şeyleri arkadaşlar, eşten öğrenemiyorlar maalesef.
Evet.
<laughs> Ama direksiyon fena değildi. Yine eşinizin de eline sağlık. Hani böyle biraz rötuş yapmış.
Evet.
Çok da kötü değildi.
Direksiyon iyi. Evet.
Evet, çok da kötü değildi. Gayet iyi, gayet başarılıydı ama tabii o da şöyle sürdükçe daha güzelleşecek.
Ama diğerleri pek iyi değil.
Herkes için geçerli bu. Sürdükçe, yaptıkça bir işi öğreniriz.
Evet.
Öğrenmek, bilmek farklı bir şeydir. Profesyonelleşmek ya da uzmanlaşmak farklı bir şeydir.
Evet.
Her alan için bu geçerlidir. Bu da ne yapıyor? O işi tekerrür ettikçe inceliklerini, güzelliklerini, sırlarını çözmek demek aslında. Her şey tekrara bakar. Her şey sürekli çalışmaya bakar. Bu her birim için, her sektör için geçerlidir. O yüzden çok çok normal. Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey. <chuckles> Ay inşallah iyi olur, güzel olur bilmiyorum.
Sınavda herkese başarılar diliyorsun. <laughs> İnşallah, inşallah.
Bakalım. <chuckles>
Biz de Gözde Hanım'a sınavda başarılar diliyoruz. Ama o bir kendine bir güvenmeli bence. Gayet iyi aslında.
Evet. Biraz aceleciyim sadece.
Potansiyeliniz var, unutmayın. Gayet iyisiniz. Bir kere de geçebilme şansınız var.
Evet.
Sadece dikkat ve heyecan yok.
Ya, evet.
Kendinize güvenin.
Öyle bir şey olursa sayenizde olacak hocam. <chuckles>
Estağfurullah, estağfurullah. Siz de çaba gösteriyorsunuz.
Evet.
Peki arkadaşlar, seviyoruz sizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
<chuckles>